Evet, bu biraz bugün sohbet videosu olacak. Gündelik rutinimde neler yaptığımdan bahsedeceğim size. Biraz sohbet niteliğinde bir video olacak. Ee, öncelikle sabah ilk işim cildimi temizlemek. Cildimi jelle temizleyip toniklemek ve daha sonra nemlendirmek. Bu sabah rutinimi oluşturan bir parça. Güne bu şekilde başlıyorum. Nemlendirme kısmı en önemli kısım. Gördüğünüz gibi cildimi neme borçluyum. Ee, cildimde hiçbir şey yok şu anda. Bunları neme borçluyum. Cildinizi yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz ve nemlendiriyorsunuz. Bu en önemli aşama. Daha sonra spor aktivitemi yapıyorum. Pilates yapıyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar pilates yapıyorum. Daha sonra kendime göre beslenme rutinimi düzenliyorum. Ee, bazen ara sıra kaçırabiliyorum beslenme rutinini. Ama genelde yeşillik yiyerek geçiriyorum. Sindirim sisteminiz için yeşillik yiyin. Lütfen bol bol yeşillik yiyin. Ve daha sonrasında akşam rutinimde geri kalan zamanda zaten işlerimle meşgulüm. Akşam rutinimde yine cilt temizleme, makyajım varsa makyajımı temizliyorum. Saç bakım rutinimi yapıyorum. Ee, yayınlarım varsa yayınlarıma geçiyorum ama yayınlarımda önem verdiğim en önemli şey saçlarım oluyor. Saçlarıma çok görsel olarak çok önem veriyorum. Bayağı bir vakit harcıyorum bunun için. Ee, ve daha sonrasında makyajım varsa makyajımı temizliyorum ve yine nemlendirme ve daha sonrasında uykuya geçiyorum. Gün içerisinde yaptıklarım bu kadar benim. Siz de yorumlarınıza yaptıklarınızı ve merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.